İki şehrin birleştiği yerde medeniyete kapı açılır. Mezopotamya'nın kalp damarlarından Fırat Nehri'nde türkülere konu olmuş bir tarih. Elazığ-Malatya Karayolu, Karakaya Baraj Gölü üzerinden Fırat Nehri geçişini sağlayan Kömürhan Köprüsü, konforu ve emniyetli ulaşımı artıran Kömürhan Tünelleri, ekonomik, sosyal ve bütünsel kalkınmaya katkı sunuyor. Stratejik konumuyla ülkemiz için gurur, dünya için örnek Kömürhan Köprüsü ve tünelleri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılıyor.